Ben dışarı çıkmasına yasak koymuyorum ki. Normalde istediği her yere özgürce gidip gelebilir. Ona bunu sordum sadece. Ama o kadar sinirlendi ki bana ağzına geleni söyledi Timur.
Özür dile yengemden. Yengemden hemen özür dile.
Günaydın. Nasılsın?
Sen burada ne yapıyorsun?
Onu işe ben aldım Timur.
Götür onları benim dolabıma as. Sana o kıyafetleri hemen götür dolabıma as dedim.
Siz gerçekten sakin bir yapıya sahipsiniz. Yoksa normalde hiçbir koca karısının kendinden daha çok başkasına önem vermesinden hoşlanmaz.
Belki sen bu elbiseleri karına olan sevgin için aldın. Ama o sabah hepsini getirip yüzüme fırlattı.
Yengem hakkında asılsız suçlamalarda bulunuyorsun.
Söyler misin sen neden hep yengenin sözüne inanıyorsun? Bana hiç mi inanmıyorsun?
İnanmıyorum.
O zaman neden buradayım?
Bunu kendine sor bence.
Gölgenin Kıyısında yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.